İkinci tema, milli kültürümüz. Deri. Bayramdan önceki gün babam eve bir koyun getirdi. Koyunu ertesi sabah kurban olarak keseceğini söyledi. Demek onun için bu bayrama Kurban Bayramı deniliyordu. Bayram arifesinde annem komşu kadınlarla bizim evde baklava yaptı. O kadar güzel bir tatlıyı şimdiye dek hiç yememiştim. Annem her seferinde bu konudaki ustalığına ustalık ekliyordu. Arife gününün akşamına kadar annem evde bayram hazırlıklarını sürdürdü. Sarma yemeği yaptı. Evi temizledi. Çok yorulan anneme ben de yardımcı olmaya çalıştım. Akşam olunca annem beni banyo yaptırdı. Ailemizin diğer fertleri de banyo yaptı. Ne de olsa yarın bayramdı. Bayramda temiz olmak istiyorduk. Bayramlaşırken mis gibi kokmalıydık. Bunları annem bize her bayram öncesi tekrarlardı. Bayram sabahı erkenden kalktım. Evdekiler ise benden de erken kalkmışlardı. Babam ve ağabeyim bayram namazına gitmişlerdi. Annem de evde dünden kalan bayram telaşına devam ediyordu. Evimizin bahçesini süpürüyordu. Cama çıkıp anneme, "Günaydın anne, böyle erken bir vakitte bahçeyi neden süpürüyorsun?" diye sordum. Annem, "Bayram sabahı insanlar evinin önünü süpürürse çok istedikleri bir şey gerçekleşirmiş. Büyüklerimiz bize hep öyle derlerdi. İstediğimin olmasına ya da olmamasına aldırmadan her bayram evimin önünü erkenden süpürürüm," diye cevap verdi. Bu sırada koyunumuz bahçede meleyip duruyordu. Biraz sonra onun kesileceğini anımsayınca içim bir tuhaf oldu. Babam ve ağabeyim eve gelir gelmez bayramlaşıp hep beraber kahvaltıya oturduk. Bayram sabahı kahvaltısının ayrı bir zevki vardı. Kahvaltıdan sonra babam ve ağabeyim bahçedeki koyunumuzu alıp belediyenin belirlediği kesim yerine götürdüler. Birkaç saat sonra kesilen kurbanımızın etleriyle geri döndüler. Büyük bir poşetin içinde ise kurbanın derisi vardı. Mutfağa etleri bırakan babam anneme seslendi.
Semra, tuzu getirir misin?
Annem tuzu getirene kadar babam kurban derisiyle balkona çıkmıştı bile. Balkonda deriyi açtı. Sonra da içine avuç avuç tuz döktü. Babama bunun niçin yaptığını sordum. Babam,
Kızım, deriye tuz dökmezsek kısa süre sonra bozulur. Bir işe yaramaz. Oysa ondan birçok şekilde faydalanılabilir.
dedi. Biz bu koyun postunu ne yapacaktık bir anlam verememiştim.
Sokaktan geçmekte olan bir arabadan yükselen sesleri dinlemeye başladım. Kesilen kurban derilerini topluyorlardı. Onların bu derileri ne yapacaklarını babama sordum. Babam
Bu derilerden elde edilen paralar Türk Hava Kurumu ile Çocuk Esirgeme Kurumu'na aktarılacak.
dedi. Ben, peki kim alıyor bu derileri diye sordum. Babam
Bu derileri deri fabrikaları alıyor. Onları işleyip deri ceket, deri çanta, ayakkabı gibi ürünler elde ediyorlar.
dedi. Kurban derilerini toplama aracı bizim evin önünden geçerken babam tuzlamış olduğu kurban derisini bu araca verdi. Babamın neden kurban derisini tuzlayıp beklettiğini şimdi daha iyi anlıyordum. İsmihan Arslan, deri, kısaltılmıştır.